Tanju Bey, size geçerken aday tanıtım toplantısı da dedik. Az önce ilk dilimde konuklarımızın çoğu şu görüşte birleştiler, Murat Kurum dahil olmak üzere. Gerçi Turgut Altınok, Alaaddin Bey'in de ifade ettiği gibi milliyetçi kesimden oy alabilecek potansiyelde bir isim olsa dahi genelde AK Parti'nin çıkardığı adaylar düşük profilli olarak görülüyor siyasi cepheden. Halk da böyle mi bilmiyoruz. Siz bu görüşe katılıyor musunuz? Yani hem Erdoğan aday bulmakta zorlanıyor hem de çıkardığı adaylar bilerek mi isteyerek mi bilmiyoruz ama hani kendisini geçmesin diye istiyor olabilir mi bilmiyoruz ama düşük profilli adaylar diyebilir miyiz? Genelleme yapmak doğru mudur?
Şimdi burada tabii Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir politik strateji olarak düşük profilli adaylarla yerel seçime hazırlandığını söylemek mümkün değil. Meselenin kanımca aslı Adalet ve Kalkınma Partisi tabii 22-23 yıllık iktidarının ardından özellikle yerel politikaya aktör devşirme konusunda bir takım sıkıntılar yaşıyor. Biraz bununla ilgili olan bir şey. Çünkü çeyrek asırdır iktidarda olan bir siyasal parti kendi seçmen tabanı ve kendi sosyolojisi dışına açılma konusunda bir tercih yaptı. Bu tercihte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin özellikle 2010 sonrası yönelmeyi tercih ettiği o muhafazakar çizgi etkili oldu. Bu muhafazakar çizgiden yerel politikaya devşirilebilecek aktör sayısı sınırlı. Evet, çok sayıda aktör bulabilirsiniz, aday yapabilirsiniz ama toplum nezdinde bir anlamda heyecan uyandıracak aktörler çıkarmak özellikle muhafazakar çizgide konumlanmayı tercih ettiği için artık zor görünüyor. Yani kamuoyunda yetkinlikleriyle, uzmanlıklarıyla, popülariteleriyle, özellikle uluslararası aynı zamanda kredibiliteleriyle tanınan aktörler Adalet ve Kalkınma Partisi'nde çok fazla değil. Adalet ve Kalkınma Partisi 2000'li yıllarda siyasete özellikle Sayın Erdoğan ve yönetimi tarafından elit devşirir iken bu elitler hakikaten bir kontur elitti. Yani ideolojik anlamda kontur elitti, yaşam tarzı itibariyle kontur elitti. Fakat heterojen bir özelliğe sahipti. Yani içinde liberali de vardı, muhafazakar da vardı, sınırlı milliyetçisi de vardı. Şimdi AKP'deki bu muhafazakar ideolojinin özellikle son dönemde baskın olması dolayısıyla muhafazakar elitlerin de Niceliksel anlamda tükenmesi dolayısıyla yerel politikaya da ulusal politikaya da aday devşirme, politikacı yetiştirme konusunda sıkıntı yaşıyor ve dolayısıyla adeta bu adaylar bir kısa devre gibi çalışmaya başladı. Yani kendi aralarında dönüyor. Mesela ekonomide yaşanan bu kriz ortamında bir ekonomik elit olarak Mehmet Şimşek dışında yerine getirebilecek bir aday şey bulamadılar, aktör bulamadılar ya da Sayın Nebati dışında ki uzmanlık alanı ekonomi olmadığı için yani bir ekonomik elit bulamadılar. Yani AKP görebildiğim kadarıyla bugün özellikle yerel politikaya aday devşirme konusunda bu ideolojik kimliğini biraz dar tutması dolayısıyla, yani ilk kuruluş yıllarındakiyle karşılaştırıldığında o nedenle adayları çok fazla heyecan uyandırmıyor. Biraz elit kıtlığı dolayısıyla kaynaklanan bir durum. Kuruluş yıllarıyla karşılaştırıldığında dediğim gibi daha heterojen bir elit yapısına sahip iken bugün bu elitler muhafazakar dünya görüşüyle sınırlanmış elitler. Bunlar da sürekli olarak kendi aralarında devir daim yapıyorlar. Hatta öyle ki normalde yerel politikadan ulusal politikaya, yani Türkiye'nin elit devşirme geleneğinde mesela ulusal politikaya yerel politikadan sıçranır iken bugün gelinen noktada bakıyoruz ulusal politikadan yerel politikaya, yani tersine bir elit dönüşümü söz konusu AKP örneğinde. Mesela Sayın Kurum'un bakanlıktan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na kaydırılması, bu biraz dediğim gibi yaşanan elit sıkıntısıyla ilgili olan bir durum.